2021 ALES Sözel Mantık ikinci hikayenin çözümünü yapacağız. Her zamanki gibi ilk paragraf kısmını okuyup verilen ve istenilen nedir ona bakacağız. Şimdi Kemal, Levent ve Melek adlı 3 figüran A, B, C, D ve E filmlerinde rol almıştır. Figüranların rol aldıkları filmlere ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Elimizde 3 kişi var. 5 film var. Bu soru iki yoldan çözülebilir. Birinci etapta ben Kemal, Levent ve Melek yazarsam filmleri de buraya yazarak bu soruyu çözeceğim. Şimdi her figüran en az bir filmde rol almıştır. B ve D filmlerinde birer. Ben B ve D filmlerinde birer kişi, diğer filmlerde ikişer kişi. O zaman diyoruz ki A, C ve E filminde ikişer kişi rol almıştır. Kemal E filminde hemen Kemal'e E yazdım. Levent B filminde rol almıştır. O zaman Levent'e de B'yi yazdım. Melek 2 filmde rol almıştır. Melek 2, hemen Melek'in üstüne 2 yazdım. Çünkü bunları yazıyorum ki şu kısımları daha iyi soruyu çözebileyim. Kemal ve Levent eşit sayıda filmde rol almıştır. Toplam film sayımız 8 olduğuna göre, ikisi Melek'te olduğuna göre o zaman Kemal ve Levent üçer filmde rol almıştır diyoruz. Kemal ile Melek sadece C filminde birlikte rol almıştır. Yani ben C'yi Kemal yazdım, bir de Melek'e yazdım. Bu şekilde ne oldu? Sadece C filmi ortak olmuş oldu. Şimdi ben bundan sonra ne yapacağım? Çıkarım yapacağım. Burayla işim bitti. Şu kısımlarla. Şimdi hemen çıkarıma geçelim. Kemal ve Melek sadece C filmde ortak olduğu için E'de 2 tane olduğu için Melek'e bu gelemez. Çünkü Kemal'de var. O zaman diyorum ki Levent'te de E vardır. Daha sonra baktığım zaman benim E ile işim bitti. C ile işim bitti. B ile işim bitti. D ve A kaldı. Gördüğümüz gibi A'dan 2 tane var. A'dan 2 tane olduğu için şimdi A'dan 2 tane olduğu için bu 2 tane A Ya Kemal ve Levent'e gelecek ya da Levent ve Melek'e gelecek. Yani baktığımız zaman ortak ihtimalde de ne olmuş oldu? Melek, Levent her ihtimalde de A'yı almış oldu. Geriye ne kaldı? D ve A kaldı. O zaman ben diyorum ki geriye kalan D ve A'dan ya Kemal almıştır ya da Melek. Yani D ve A ikisinde de yer değişir diyorum. Soruyu okurken ihtimali tek yer neresi? Burası. Hepsi 3 tane. Kemal ve Levent 3, Melek de 2 tane almış oldu mu? Evet. Soruları okurken şu ihtimali de göz önüne alarak soruları okuyacağız. Şimdi devam edelim. 47. soru. Buna göre Kemal, Levent ve Melek adlı figürlerden hangileri D filminde rol almış olabilir? D filminde rol almış olabilen kişiler baktığımız zaman D nerede? Kemal'de, ancak yer değişimi okum var. Yani Melek de olabilir. O zaman diyorum ki Kemal ve Melek, yani 1 ve 3'ün olduğu C şıkkı doğru cevap diyorum. 48. Soruya bakıyorum. Hangisi kesin olarak yanlıştır demiş. Kemal ve Levent sadece iki filmde birlikte rol almıştır. Kemal ve Levent'e baktığımız zaman E filminde birlikte rol almıştır. A filminde de olabilir de olmayabilir de, yani ihtimalli. Yani A şıkkı cevap değil. Levent ve Melek sadece iki filmde birlikte rol almıştır. Levent ve Melek sadece iki filmde birlikte rol almıştır diyor. Ancak C baktığımız zaman Kemal'de var. Yani Levent ve Melek sadece bir filmde birlikte rol almış olabilir veya hiç olmamış olabilir. Yani Levent ve Melek sadece iki filmde birlikte rol almıştır önermesi yanlış. Kesin yanlış arıyoruz. C şıkkına da bakalım. Kemal ve Levent A filminde rol almıştır. Evet, A'yı Kemal alırsa, yani buraya gelirse birlikte rol almış olur. D'ye bakıyoruz. Kemal ve Levent E filminde rol almıştır. Evet, E var. Levent ve Melek A filminde rol almıştır. Levent ve Melek A ihtimali ama Melek'e verirsek bu önerme gerçekleşir. Yani cevap B. Daha sonra 49. soruya bakıyoruz. Hangisi kesin olarak doğrudur demiş. Kemal D filminde rol almış, A filminde rol almamıştır. Kemal'e bakıyoruz.
İhtimalli D ve A ihtimalli olduğu için buna kesin bilgi veremiyoruz. B'ye bakıyoruz. Kemal A filminde rol almış, D filminde rol almamıştır. Bu da ihtimalli. Levent A filminde rol almış, D filminde rol almamıştır. Bakalım. Levent'e bakıyoruz. A filminde rol almış. D filmi Kemal'de veya Melek'te olduğu için rol almamıştır. Yani bu sorunun cevabı da C diyorum. Levent D filminde rol almamış. Yanlış. Melek A filminde rol almış. İhtimalli. Buna da bir şey demiyoruz. Yani 49. sorunun cevabı C. 50. soruya bakıyoruz. A ve E filmlerinde aynı figüranların rol aldığı biliniyorsa hangisi doğrudur? Şimdi A ve E filmlerinde aynı figüran rol alması bir varsayım. Varsayım gerçekleştirmemiz için hemen istenileni yapacağız. İstenilen ne? A ve E filmleri aynı figüran. E'ye baktığımız zaman Kemal'de var. O zaman diyoruz ki A'ya da Kemal yazıyoruz. Yani şu ihtimal ortadan kalkıyor. Bu soru için A'yı nereye ver diyor? Kemal'e ver diyor. A'yı Kemal'e verirsem D nerede oldu? Melek'te oldu. Şıkları okurken şu yeni tablomuzu göz önüne alacağız. Hemen bakalım. Melek D filminde rol almıştır. Evet doğru. Melek D'de rol almıştır diyoruz. Yani bu sorunun cevabı A diyoruz. Levent C filminde rol almıştır. Yanlış. Kemal B filminde rol almıştır. Yanlış. Levent ve Melek birlikte rol almıştır. Yanlış. Kemal ve Levent birlikte rol aldığı sadece bir film vardır. Kemal ve Levent'in birlikte rol aldığı iki film var. Yanlış. Yani 50. sorunun cevabı A. Ben şimdi bu soruyu bu sefer de şöyle çözeceğim. Yani maksadım bütün çözüm yollarına hakim olmanız ve bir tane çözüm yoluna tek kalmamanız. Bu sefer ben filmleri sabitledim. Filmlerde rol alanları yazacağım oraya. Şimdi şu önerme kısmını bir temizleyelim. Şu olay örgüsünü zaten anladığımız için tekrar etmiyoruz. Her figüran en az bir filmde rol almıştır. B ve D filmlerinde birer, diğer filmlerde ikişer figüran rol almıştır. O zaman ben burada ne yapacağım? B ve D'ye 1, diğerlerine 2 yazacağım. İkisi gelecek oraya. Daha sonra Kemal E filminde, E filmine ne yazacağım? Kemal'i yazacağım. Levent de B filminde rol almıştır. Levent.
Bunları yazdım. Kemal 2 filmde rol almıştır. Şimdi pardon, Melek 2 filmde rol almıştır. O zaman Melek eşittir 2 diyorum. Kemal ve Levent eşit sayıda filmde rol almıştır. Toplam 8 tane zaten şuranın toplamı 8 olduğu için yani isimler 8 kere yazılacak toplamı. Melek'e 2 yer yazdıysam geriye kaldı 6 yer. 6 yerin 3'üne Kemal, 3'üne de Levent geliyor. Şimdi devam ediyorum. Kemal ile Melek sadece C filmde birlikte rol almıştır. Şimdi ben hemen ne yapıyorum? C'ye Kemal ile Melek'i yazdım. Şimdi Kemal ve Melek sadece C'de aynı. Yani birlikte. O zaman ben iki tane olan hiçbir yere Kemal ve Melek yazmayacağım. Yani iki tane olan yerde Kemal'i görüyorsam oraya Melek yerine Levent, Levent görüyorsam oraya Melek veya Kemal gelecek. Hemen baktığım zaman E iki taneydi. Bir tanesi Kemal. O zaman diğeri Melek olamayacağına göre diğeri Levent oluyor. Şimdi şurası 1 zaten. Burası kapandı. Burası da 2 idi, kapandı ve burası da kapandı. Şimdi A'ya bakıyorum. A'da da 2 kişi olacak ancak ikisi Kemal ve Melek olmayacak. O zaman ben diyorum ki Kemal ve Melek olmayacaksa iki tanesi, bir tanesi kesin Levent olur. O zaman diyorum ki burası Levent. Birincisi Levent. Ve diğeri baktığım zaman diğeri de kim? Şimdi eksik kalanlar A'dan bir yer, D'den bir yer. Ve ben Levent'i 3 yere yazdığım için Levent bitti. Kemal ve Melek'ten birer tane kaldı. O zaman diyorum ki eğer A'ya Kemal gelirse D'ye Melek gelir. Eğer A'ya Melek gelirse D'ye Kemal gelir. Ve böyle bir tablom oluşur. Daha sonra soruları buna göre çözeceğiz. Tekrar soruları okumaya gerek yok. Buraları tekrar çözmeye gerek yok. Zaten bu şekilde çözmüştük. Yani bu soru iki farklı yoldan çözülebilir. Üçüncü bir yol daha var. Orası hiç gerek yok. Ya da şöyle bir göstereyim. Bu soruyu şöyle de çözülebilir.
Ben kişileri buraya yazarım. K, L, M. Bir tarafa da filmleri yazarım. Çünkü bu soru tipiyle soru çözen kişiler de var. Onlar da görsün dedim. Daha sonra önermelere gelelim. Önermelerden mesela Kemal E demiş. Kemal nerede? Şurada. E nerede? Burada. O zaman diyorum ki Kemal E'de rol almışsa artı diyorum. Levent B'de rol almıştır. O zaman Levent'e geliyorum. B'ye artı koyuyorum. Bu şekilde bu soruyu çözüyorum. Ancak bu tip sorularda birinci kısım veya ikinci kısım daha mantıklı oluyor. Bu soru da bu kadardı. Herkese iyi çalışmalar. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenirseniz sevinirim. Anlamadığınız yer olursa yorum kısmına yazarsanız yardımcı olurum.